Hayat kısaysa neyi uzatıyoruz? Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü bölümde hepimizin zaman zaman durup düşündüğü o klasik ama derin soruya birlikte göz atacağız. Bu hayatı nasıl yaşamalı? Klişe mi geliyor? Belki. Ama cevabı hala geçerli. Çünkü herkes yaşıyor ama herkes aynı şekilde yaşamıyor. Hazırsan on beş dakikalık bu bölümde sana beş temel hayat tavsiyesi vereceğim. Uzun uzun kitaplar okumaya, seminerler izlemeye gerek kalmadan. Basit ama etkili, sade ama derin. Hadi başlayalım. Herkesin onayını almaya çalışma. Çünkü herkesin onayını alman, senin kendini kaybetmen anlamına gelir. İnsanlar ne yaparsan yap, bir şeyi bulup eleştirecektir. Giydiğin kıyafet, seçtiğin meslek, birlikte olduğun insan. Birini memnun ederken diğerini kızdırırsın. Unutma, sen bir karpuz değilsin. Herkesi serinletemezsin. Kendini tanı ve kendi değerlerini oluştur. Onaylanmak için değil, iç huzur için yaşa. Erteleme, gerçekten erteleme. Yapacakların var değil mi? Spor, kitap okuma, birine özür dileme. Belki de kendine baştan başlama. Ama diyorsun ki, yarın yaparım. O yarın bazen hiç gelmez. Hayatın sana ne kadar zaman vereceğini bilmiyorsun. Ve bu, seni korkutmak için değil, seni uyandırmak için. Bugün başla. Ufak bir adımla, yarım saat yürü, on sayfa oku, bir kişiyi ara. İlerleme, kusursuzluk değil, hareketle başlar. Sessizliğin kıymetini bil. Dünya çok gürültülü, sosyal medya, haberler, bildirimler, herkes konuşuyor ama az kişi düşünüyor. Günde on dakika sessiz kal, telefonu uzağa koy, pencereden dışarı bak. Kendi sesini duyabilmen için dış sesleri kısmalısın. Sessizlik, sana gerçek ihtiyaçlarını fısıldar, kim olduğunu, ne istediğini hatırlatır. Kırıldığında susma, konuş. İçine atmak, sana ait olmayan yükleri sırtlamak gibidir. Birine kırıldığında konuş, nazikçe, açıkça. Çünkü sustuğunda sadece o anı değil, gelecekteki bağları da zedelersin. İletişim bir cesaret işidir. Ama uzun vadede en çok cesur olanlar huzura kavuşur. Hayatın küçük anlarını kutla. Kahveni yudumladığın o sabah, biri sana içtence günaydın dediğinde hissettiğin sıcaklık, yolda denk geldiğin gün batımı. Bunlar sıradan görünebilir ama aslında hayat bu küçük anların toplamı. Mutluluğu büyük başarıların içinde arama, günlük mucizelere gözünü aç. Hayat sonsuz değil ama içinde sonsuz anlam barındırabilir. Bunu sağlayacak olan şey senin seçimlerin. Herkesi memnun etmeye çalışmadan, ertelemeden, sessizliği kucaklayarak, duygularını bastırmadan ve küçük şeyleri kutlayarak yaşarsan, işte o zaman gerçekten yaşamış olursun. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak ve lütfen kendin olmayı unutma.